Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte FNAF oynuyoruz ama fan yapım farklı bir garip bir oyun. Ama fan yapım diye katmayacağım. Oyunun direkt ismini katacağım. Önceki FNAF'taki bir fan yapım demeyeceğim. Onun da ismini verebilirim de arkadaşlar bu oyun gerçekten korkunç bir oyun. O yüzden böyle korkuyorsanız izlemeyin derim. Ve başlıyorum. on iki on Garip. Lan listede kalsın. Dur lan, ne yaptım? Yanlışlıkla foto. Heh. Bir bakalım.
Good evening. Wanted to give you a call to help you get settled in, considering I heard you took the job.
Garip.
Well, to say your resume was less than impressive, the only reason you got this job was because under your cons you mentioned, and I quote, <clears throat> you couldn't sleep well at night.
Oyun çok garip bir oyun. Animasyonlar falan çok garip.
So I'm sure you'll fit right in. Anyways, let's get you acquainted with everything. The tablet you're probably holding, pull it up. Yep, she's a beauty all right.
Şu tableti açalım.
<laughs> Rickety to say the least, but it works. Anyway, you can't choose the cameras manually. However, you can change the speed to which they change.
Haydi.
So the cameras will loop from the very end of the building to you.
Ne ki bu? Yine farklı bir hatayla karşıdayız.
There's also an alarm you can use to scare off intruders. Yeah, let's go with that. Two more things. Switching too fast can cause your connection to become all sorts of funky. So all you have to do is click on that router on your desk, wait a few seconds, then flip it back on.
Tekrardan bir deneyeyim. Olmuyor. Ya ne diyorum be?
Last thing is the shutter to the ticket booth ahead of you.
Allah Allah.
We took the glass out a few weeks back, so if need be, you can drag it down to shut it.
Neyse.
You should be able to see the window labeled on the building's layout, so you know where you're facing.
Kamerayı bir süre açamayacağız. Sonrasında açarız belki.
Piece of cake, really.
Onun dışında etrafı inceleyelim bakalım bir şey var mı diye.
Okay, <laughs> that was a lot. Got it all?
Böyle tıklıyorum.
Well, if not, too bad.
Şunu açıp kapatabiliyorum.
Just keep your eyes on the monitor and you'll be fine.
Şuradan şu ışık düğmesini açıyorum. Onun dışında bunu kapatıyorum. Bunu açıyorum böyle. Ben bir bakayım. Görevlinin konuşması bitti. Hala bu şey var. Bakalım başka bir şey var mı? Ee, hmm, hala bakıyorum, hiçbir şey yok gibi. Evet, tamam, geldim. Bir alarm kullandım. Ne yaptım lan ben az önce?
Oyunda en nefret edilen karakter bence Bonnie. Şu, yani bu oyunda sanırım oydu. Ne oldu? O Bonnie. Ne oluyor lan? O Bonnie garip hareketler yapıyordu. Kamerayı mı bozdu? Senin hızına. Ne yaptı lan kameraya? Sen öküz müsün? Ne yaptı kameraya? Bir şeyler tıklıyorum. Olmuyor. Bir şey, her şeyi tıkladım, bir şey olmuyor. Umarım ölmem ya. Hı. Alarm veriyorum. E Bonnie yapmadım bunu. Allah Allah. O bir dakika. Orada bir şey vardı. Hmm. Her şey çok karmaşık şu an. Kapının önünde birisi mi var? Alarm. Ananı. Vatan düşmanı. Bonnie dediğim öldüm ben, onu öldüm. You did. Bonnie mi? Hay senin Bonnie'ne be. Ya şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Yani ikinci izleyişiniz. Daha önce hiç çekmedim. Ben diyeceksiniz nasıl ikinci izleyişiniz? Ben bu videoyu az önce çektim. Bonnie yüzünden video video çok uzun sürdü. Videoyu kapattım. O şu an yeni bir tane çekiyorum. Bu Bonnie baş belası bir karakter. E, şu anlamını Türkçe'ye çevirdim, diyor ki Bonnie e, bir yerde böyle duruyormuş. Eğer duruşu falan garipleşirse, bir şey olursa alarmı çalıştırıyor musunuz? Alarmı çalıştırdım elli kere zaten, siz de gördünüz. Hiçbir fayda etmedi. Kamerayı da kim bozuyorsa o, o vatan düşmanıdır. Herkes de vatan düşmanı bana göre zaten. Neyse. O tipi gördünüz mü? Kapıyı açtı geldi.
Bakalım yine kamerada aynı sıkıntı var mı? Yok, şu an iyi.
Good evening. Wanted to give you a call to help you get settled in, considering I heard you took the job. Well, to say your resume was less impressive, the only reason you got this job was because under your cons you mentioned, and I quote, <clears throat> you couldn't sleep well at night.
Acaba kapıyı kapatmamız gerekiyor muydu? Ama Türkçesinde alarmı çalıştırın dedi bize.
So I'm sure you'll fit right in. Anyways, let's get you acquainted with everything. The tablet you're probably holding, pull it up. Yep, she's a beauty, all right. <laughs> Rickety to say the least, but it works.
Az önce siz de gördünüz değil mi? Ee, U denen, denen yer var ya.
Anyway, you can't choose the cameras manually, however you can change the speed to which they change.
Orası bizim bölgemiz mantıken.
So the cameras will loop from the very end of the building to you.
Oranın önünde bir kişilik gösteriyor. O şu an o kişilik tabii önde değil.
There's also an alarm you can use to scare off intruders.
Bakın. Siz de görüyorsunuz kameranın orada. Aa bak gitti.
Yeah, let's go with that.
Ee, biz kam Aa kapının önünde birisi var.
Two more things. Switching too fast can cause your connection to become all sorts of funky.
Alarmı çalıştıralım.
So all you have to do is click on that router on your desk, wait a few seconds, then flip it back on. Last thing is the shutter to the ticket booth ahead of you.
Kapıyı kapattım.
We took the glass out a few weeks back, so if need be, you can drag it down to shut it.
Kaçmam lazım çünkü şey de olacak.
You should be able to see the window labeled on the building's layout, so you know where you're facing. Piece of cake, really.
Oğlum yine kamera bulanıklaştı ya.
Okay, <laughs> that was a lot. Got it all?
<laughs> Öküzsün sen bunu.
Well, if not, too bad. Just keep your eyes on the monitor and you'll be fine.
Bir şey göremiyorum. Kapıyı da açmak istemiyorum ama açmazsam ölürüm. Şimdi açtım yine öleceğim. Ne fark değişti? Daha kapının önünde birisi var. Tekrardan bakayım. Alarm vereyim. Alarm verirsen ölmem sanırım ya. Yeni alarm verdim ama daha ha, ona göre yani. Bonnie nerede yani, ben burada bakamıyorum. Bakın en fazla şöyle dönebiliyorum. Şuradan da şöyle dönebiliyorum. Yani Bonnie ne, burada mı, odada mı? Nerede bilmiyorum. E, iki kere alarm verdim ama bak bir şey olmaz değil mi? Yani daha kaç alarm vereceğim? Şu kamerayı da bir düzeltiverseydiniz ya. Neden kapıyı kapattığımı sorgulamayın. Bu arada canım istedi kapattım. Yani bir şey gelebilir daha doğrusu. O yüzden bir tedbirlendim. Alarm vereyim, alarm vermeyi unutmayalım.
Oo, bitiriyorduk ha gücü. Gücü bitiriyorduk az kalsın, az önce gördünüz değil mi? Sen gücü bitirirsek FNAF birdeki gibi Freddy'den e, ölürüz diye düşünüyorum. O mantıktan. Yani bir korku da yok değil yani. Yani korku demeyeyim de endişe çok şu an. He, güç bitince kapı kendi kendine açılıyor. Alarm. Şey, ben malım. Ben malım. Gücümün bittiğini fark etti. Kapıyı da kapatamadım. Öldüm. O Bonnie miydi yine? Abicim burada alarm çalıştır diyorsun. Ben alarmı çalıştırdım. E kapıyı da mı kapatacağım üstüne? Ya şimdi şimdi kim o, kim zeka kim mal burada? Yani bir yandan ben mal gibiyim, bir yandan ben haklı gibiyim ama bir yandan da oyun zekalı gibi. Şu an çok karışık, tamam mı? Tamam, bir dahaki sefer hata yok. Ama oyun yani videoda yirmi dakika falan olması uzun sürer. Yani part bir part iki diye çekeceğim de part birde de bir birinci bölümü geçevereyim. Yani gücü bitirmeyecektim ki. Gücü bitirdim he, böyle oldu. Ha, bok vardı da gücü bitirdim.
Good evening. Wanted to give you a call to help you get settled in, considering I heard you took the job.
Hı.
Well, to say your resume was less than impressive, the only reason you got this job was because under your cons you mentioned, and I quote,
Ben bir şey yapmıyorum şu an. Sadece alarm vereceğim. Bir şey yok şu an. Ya, şey burada saat yok mu? Saat yok ama o da bir harbiden bir garip.
you couldn't sleep well at night. So I'm sure you'll fit right in.
Hayır yine bu bulanıklaştı ya.
Anyways, let's get you acquainted with everything. The tablet you're probably holding, pull it up.
Bu neden bulanıklaşıyor ben anlamadım ki.
Yep, she's a beauty, all right.
Bonnie dışında farklı bir şey ölsem olmaz mı ya?
Rickety to say the least, but it works.
Artık öleyim ama Bonnie dışında bir şey öleyim olmaz mı?
Anyway, you can't choose the cameras manually. However, you can change the speed to which they change. So the cameras will loop from the very end of the building to you.
Yani Bonnie dışında bir şey ölmek istiyorum artık.
There's also an alarm you can use to scare off intruders.
Gördünüz değil mi orada tipi?
Yeah, let's go with that.
Two more things. Switching too fast can cause your connection to become all sorts of funky.
O tipi gör, gördünüz. Herkes gördü o tipi.
So all you have to do is click on that router on your desk, wait a few seconds, then flip it back on.
Kapıyı kapatamadım ki, güç kırmızılaştı. Hata yaptım orada, gücü bitirmeyecektim.
Last thing is the shutter to the ticket booth ahead of you.
Ne güzel Bonnie'yi de fark ettim, ilk defa Bonnie'yi atlatacaktım, ne güzel.
We took the glass out a few weeks back, so if need be, you can drag it down to shut it.
Bakış böyle bakıyor. Şöyle bir bakayım ben ya.
You should be able to see the window labeled on the building's layout, so you know where you're facing.
Bakışı.
Piece of cake, really? Okay, that was a lot.
Birileri geliyor.
Got it all? Well, if not, too bad. Just keep your eyes on the monitor and you'll be fine.
Birileri geliyor. Güvenlik konuşmanı bitirmese miydin? Çünkü normalde konuşmasını bitirmeden önce bana bir şey olmuyor. Konuşmasını bitiriyor. Böyle bir iki dakika sonra bir bakıyorum ölüyorum. Çok kötü oluyor öyle olunca. Ölme. Neden ölüyorum? Alarm. Rastgele bir şeyler yapıyorum. Anlamıyorum ne yaptığımı da. Şöyle şunu da bir kapatayım. Tüm gücünü bitirmeyeyim ama. Bir şey yok. O kapı niye var? İnsan kapıdan gelin diye yapmış, Allah Allah. Oraya yandan bakılır mı? Neden kapıyı açarken biraz süre harcardım da belki o anda da e, dolardı. Ben o anda kapatabilirdim kapıyı yani. Tamam. Alarmda din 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 diye bir ses çıkmadığında böyle küçük küçük böyle bir ses çıkınca bunda bir bir şey yok anlamına geliyor sanırım. Ama eğer alarm çalı çalıyorsa yaptığımda ben naneyi yemektir o. Yani başka bir yerde yok biliyorsunuz yani görebileceğiniz vent gibi. Bonnie de buradan geliyormuş. Şöyle kapatayım. Bunlar gücü bitirdik. Bir şey yok. Tamam. <sighs> Sakin olabiliriz. Olamayabiliriz. Bu ses varsa birisi gelmiştir aga.
Senin. Ama gördünüz. Ben kapıyı kapattım orada. İlla ışıkta mı bakmam gerekiyordu kapatmadan önce? E kapıyı da kapatamadım. Güç bitti yani, ne yapayım? Bu videonun devamını istemeyin. <laughs> İstemeyin, devamını istemeyin. Normalde, normalde derim ki devamını ister misiniz diye, istemeyin artık. Bunun, bunun devamını istemeyin. Şu Enduro'ya basıyorum. Bakayım alttaki tuşlar ne işe yarıyor. Goodbye diye bir tuş var. Tıkladım. Evet, telefonum hacklenmediği için çok şanslıyım. Bir şeyler bakıyorum. Ne yaptım bilmiyorum. Goodbye'a basınca e, oyun bizi atıyor. Onu öğrendim. O anda durdurdum çünkü uygulama falan var. Ne bakacaksınız? Evet arkadaşlar. Korkunç bir, bir FNAF videomuzun sonuna geldik. Ee, son açıklamaya geçmeden önce buraya kadar gelebilen, ilerletmeden gelebilen cesurlar. Sizlere bir alkış. Bu oyun biraz Türkçe anlamlarına bakıp inceleyeceğim. Devamı için bir bayağı bir istek gelirse anca devamını çekerim. Yoksa çekmeyeceğim zaten. Ben de istemem böyle bir oyunun devamını. O Bonnie yok mu? Vatan düşmanı Bonnie. Yani <laughs> ne diyebilirim ona? Arka yani bir de onun dışında e, bu oyunun devamı gerçekten çok istenirse ya da bir durum olursa ya da bir başka bir arkadaşıma falan hani diyelim hani Yusuf diye hani var ya Bedwars'ta çektiğimiz o, yani kanalımı bilenler bilir. O, onun gibi kişiler falan isterse ya da ona da oynatabilirim diyeceğim de oynamaz. Ee, böyle bir oyun. Onun kanalına da abone olabilirsiniz, Oyun Pro'su. Ve onun dışında hemen bir şey daha göstereceğim. Evet, benim kanalımı görüyorsunuz şu an. Ee, neden buraya geldik diye sorabilirsiniz. Aa, FNAF Fan Game oyunu iki like almış, iyi. Ee, şurada sende bir gariplik yok mu burada? Bir bakın. Tam burada bir aboneleri göster var. Şu an aboneler karşınıza duruyor. Ee, bu abonelere çok teşekkürler. Aynı. Hepsi, hepsi çok iyi. Eymen Kral böyle. Bana abone olan herkes için çok teşekkür ederim.
Şey, bu oyun prosu ki e, bu bir, hani bir size bahsettim ya, buna da abone olabilirsiniz. Kendisi kuzenim. E, onun dışında şey, bazı abone böyle çok kişilerin kanallarına giriyorum, bakıyorum abonelerimin. Aynı videoyu o da çekmiş. Bakın burada gsaf ben aynı video. Ben de bu tarz FNAF oyunlarını çok istiyorum. O yüzden bakıyorum. Sizden de bakabilirim. Zaten bu Gsaf'ı da ondan bakmıştım. Videosunda linki var. E, videomuz, videomu onun sayesinde çektim. O yüzden sana abone olacağım. İşte o zaman bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.